Zonguldak'ta yirmi dokuz yıldır gazetecilik yapan İbrahim Tığ, Sarı Aylar adlı şiir kitabını çıkarttı ve Zonguldak'ın en önemli şairlerinden biri olan Rüştü Onur'un hayatını ve şiirlerini Benim Şeker Yavrum adlı kitapta derledi. Peki bu kitaplar nasıl ortaya çıktı? İbrahim Tığ dinliyoruz. Sevgili izleyenler, şu anda görüntüde iki adet kitap görüyorsunuz. Bunlar sadece kitap olmakla kalmıyor tabii ki. Çok önemli değerler barındırıyor içerisinde. Evet, sol tarafta gördüğünüz kitap Rüştü Onur'un sevgili izleyenler. Ee, İbrahim Tığ e, derledi bu kitabı, toparladı. Ee, sağ taraftaki kitapta İbrahim Tığ'ın kendi şiirlerinin oluştuğu bir kitap. Rüştü Onur kim diye sorarsanız şimdi cevabını en detaylı bir şekilde duyacaksınız. Kimden duyacaksınız? Tabii ki bu kitabı derleyen ve bu şiir kitabının da şairi, yazarından sevgili izleyenler İbrahim Tığ'dan. O bugün B R T V'de bizi ziyarete geldi. Aynı zamanda kitaplarıyla da bize renk kattı sevgili izleyenler. Efendim hoş geldiniz.
E, merhabalar, ben de çok teşekkür ediyorum B R T e, seyircilerine. E, Rüştü Onur kimdir diye sorduğunuzda, Rüştü Onur e, yirmi iki yaşında yaşama veda etmiş Devrekli genç bir şair. E, bin dokuz yüz yirmi yılında Devrek'te doğmuş, kırk iki, bin dokuz yüz kırk iki yılında da yine İstanbul'da ölmüş, aramızdan ayrılmış ve ayrılırken de bir kitap ve sevgilisine yazdığı mektupları bize bırakarak e, ayrılmış, veda etmiş. E, bin dokuz yüz kırklı yılların kuşağı şairlerinden Garip akımından çok etkilenmiş. İşte Behçet Necatigil'le arkadaşlık yapmış, Muzaffer Tayyip Uslu'yla, daha sonra Salah Birsel, Necati Cumalı gibi Türk Edebiyatı'nda önemli isimlerle ilişkiler kurmuş ve sanatını, şiirlerini geliştirmiş bir e, şairimiz. Ee, İbrahim Tığ, e, yirmi dokuz yıllık gazeteciyim, dokuz kitap yazdım. Hala gazeteciliğim devam ediyor. E, severek yapıyorum bu işi. E, kendimin de yerel bir günlük gazetemiz var Devrek'te. E, çalışıyoruz, üretiyoruz, sanatın içindeyiz yani. Şimdi insanın e, yaşamında belli noktalar var. Sarı Aylar'ı şöyle imgeledim. Babamın e, ölümün beni çok sarsmıştı. E, babamın ölümünden sonra geçirdiğim o üç aya ben imgelem olarak Sarı Aylar olarak e, yer verdim. Ve kitabıma da o şiiri, e, o adı koymayı daha çok uygun gördüm. Babasız günler biriktirdim hayata, zamanı sınadım. Annemin ağzında hatıralara sunulmuş devrik bir cümleyim.
Babamla başlayan sabah cesetle biterdi her gece. Başkası olmanın kefensiz burgacında önce Manav Zihni amca gitti. Bir akşamüstü duyduğum Şenol'dan ama şen olamadım. Ölüm günleri üstüme geliyor hep. Sıkıntının kalbine yürüdüğümü sanarak geçtiğim kapılardan seslerle uyanıyorum.